Herkese merhabalar. Genelde bu para kazanma videolarını izlerken hep bu tür seslerle karşılaşıyorum. Video böyle açılıyor. Herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben de <laughs> o tarz bir video çekeceğim için buna giriş yapayım dedim. Böyle giriş yapayım dedim ama hemen özümüze dönelim. Çünkü böyle konuşmaya tahammül edemeyeceğim. Şimdi bir önceki videomda size bahsetmiştim. Pasif gelir elde ettiğim yerleri tek tek böyle açıklayacağım. İlk olarak en yüksek kazandığım yerle başlamak istedim. Bu ysense. ysense çok çok eskiye dayalı bir platform. İlk adıyla ClixSense olarak geçiyor. Şu anda ysense adını almış. Hatta eskiler muhtemelen buradan daha çok paralar kazanmıştır eminim. ysense benim pasif gelirde ikinci en çok kazandığım yer olabilir. Yani en çok kazandığım burası ama ikinci kazandığım yer burası. Ben çok fazla pasif gelire inanan bir insan değildim. Bu sebeple çok fazla da uzak duruyordum. Ancak bu işleri böyle para kazanma işine döktükçe ve buradan para geldiğini gördükçe bir tık daha ciddileştirmeye başladım. Şöyle söyleyeyim, ben ysense hesabımı açmıştım fakat ysense hesabımı uzun bir süre kullanmadım. Öyle açık duruyordu. Hani çok fazla ilgilenmedim bile. Hatta ne nerede bilmiyordum. Fakat sonrasında bu işlere ilk başladığım Yandex Toloka'yla güzel para kazanmaya başlayınca, bir de bu kazandığınız para dolar üzerinden olunca daha çok dikkatimi çekti ve buradan para kazanmaya daha çok yöneldim. Kendimi adapte ettim. Şimdi pasif gelir elde edebileceğiniz çok fazla yer var aslında. Görev yaparak kazandıran ve anket doldurarak kazandıran uygulamalar, siteler mevcut. Fakat reklam izleyerek, video, oyun oynayarak vesaire vesaire. Ama bunlar Türk lirası bazında ücret ödediği için 10 kuruş, 20 kuruş gibi rakamlar verdiği için tabii ki bu sizi tatmin etmeyecektir. Ki 10 kuruş, 20 kuruş bence pasif gelir olarak bile görülmemektedir. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Aynı şekilde ben de bu tür videoları izlerken hep böyle diyorum ki hadi artık konuya gel, konuya gel. Hemen ben de konuya giriş yapayım o zaman. Şimdi ysense bizim dolar üzerinden kazanabileceğimiz bir platform. Ben buradan sadece anket çözerek para kazandım. Buradan ekstra herhangi bir işlem yapmadım. Şimdi şöyle sağ tıklayarak Türkçe diline çevir dediğinizde aslında Türkçe diline çevirebilirsiniz. Şu an şey yapamıyorum ben. Ekranımda benim bir sıkıntı var şu anda. Sağ tarafı görüntüleyemediğim için üstten ayar işlemi yapamıyorum. Kayıt olma işlemini anlatmayacağım. Çünkü gerçekten bu siteye kayıt olmayı bilmiyorsanız zaten uzatmayın. Şimdi şöyle. <laughs> İlk giriş yerim burası benim. Şimdi bir join kısmı var. Bir de sign up kısmı var. Şimdi biz zaten buraya üye olduğumuz için bizim gireceğimiz alan Join Now kısmını ben tabii ki kullanmayacağım. Ben Sign In kısmını kullanacağım. Zaten kayıt olduğum için. İlk defa açacaksanız siz Join kısmını kullanacaksınız. Zaten yönergeleri takip edeceksiniz. Her yerde yeni bir hesap açarken yaptığınız gibi bir mail adresiniz ve bir şifreniz. Şifrenizi genellikle her nerede bir üyelik açarsanız açın mutlaka sayı, büyük harf ve küçük harf mutlaka en az 8 karakter olmak üzere kullanın. Yani bunu artık bence bu tür şeyler bu videolarda anlatılmamalı diye düşünüyorum. Çünkü mesela ben bu tür uygulamaların altına bakıyorum işte Google Play Store'da ne yorum yazmışlar diye. Yani bir bakıyorum öyle şeyler anlatılıyor ki yani <sighs> hani bilgisayar kullanmayı bilmediklerini anlıyorsunuz zaten. Şimdi bu aşamada da bu insanlara pasif gelir elde etmeyi anlatmak çok daha saçma olur. O yüzden bu kısmı hemen atlıyorum ve kendi hesabıma giriş yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ben şu anda şimdiye kadar buradan 55 dolar 23 total gözüken rakam bu. Fakat ben 52 dolarımı çektim. Şu an sistemde aktif gözüken, yani kazanmaya hala devam ettiğim 3.23 dolarım var benim. Mesela şimdi bunların ben önce şunu söyleyeyim. Bu siteden bonuslarla her gün 0.01 bonusunuz geliyor. O günlük tek bir soruyu cevapladığınızda bu hesabınıza anında aktarılıyor. Size ait böyle hayatınıza dair sorulan bir takım sorularla da 0.02 hemen hemen bu bantta ücretler kazanabiliyorsunuz. Oyun oynayarak kazanabiliyorsunuz. Bazen yine böyle ufak tefek görevler, hani şu uygulamayı indir, şu uygulamada şu kadar level'a gel vesaire vesaire gibi şeylerle de kazanabiliyorsunuz. Ama ben burada sadece anket çözerek kazandım. Şimdi geliyorum sol üst taraftan Surveys, anketler. Tabii ki yine burada da sağ tıklayarak Türkçe diline çevir diyerek Türkçe kullanabilirsiniz. Şimdi burada Complete Surveys kısmı var. Geliyorum buraya. Benim tek alanım, tek işimin olduğu yer burası. Başka hiçbir yerle işim yok. Bakın bu sayfanın en altında Daily Poll kısmı var. Ben bugün günlük sorumu çözmüşüm ve 0.01 kazanmışım. Şu Your Survey profilde bu sizin anket profiliniz oluyor. Burada hayatınızı, kişisel bilgilerinize, yaşamınıza dair güncel sorular sorularak sizin karşınıza size uygun anketler çıkarabilme amacıyla oluşturulmuş bir bölüm olarak geçiyor, kullanılıyor. Kullanım amacı bu. Daha sonrasında da şu bölümde de şu an yer almıyor. Ancak bu bölümde de anketler geldiğinde sizin önünüze bu şekilde düşüyor. Ben sürekli böyle tıklayarak şu Complete Surveys'i sürekli tıklayarak buraya anket gelmiş mi diye kontrol ediyorum. Ki bu arada ekstra şu Add-ons kısmından Chrome eklentisi ekleyerek, bakın burada zaten <clears throat> hem Explorer için hem Firefox için hem de Chrome için eklentiler yer alıyor. Bunu indirdiğinizde aynı bu sağ tarafta görüntülediğiniz gibi ne kadar kazandığınız, dün ne kadar kazandığınız, bugünkü kazancınız ve anket bildirimi. Şu an anket geldi mi gelmedi mi bunu indirip kullanabiliyorsunuz. Şu size çok yardımcı olacaktır. Ben bunu kullanmıyorum. Zaten aktif olarak buraya kendimi o kadar adapte etmişim ki sık sık sayfayı yeniliyorum. Şimdi şu size ekstra yardımcı olacak. Önce şu history'yi de söyleyeyim. Burası benim kazancımı gösteriyor. En son ne kadar ne kazanmışım. Bu arada bu aralar çok fazla anket gelmiyor. Sanırım 1 doların artışı bizi etkiliyor diye düşünüyorum. Bir de şimdi yıl sonu olduğu için firmalar yeni yıl taleplerini şu anda yıl başında oluşturuyorlar. Yani yeni yıl itibariyle her firma kendi bütçesini, işte insan kaynaklarını vesaire, gelecek projelerini, yatırımlarını belirleyeceği için hedeflerini yavaş yavaş yeniden düşmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Hatta forum kısmını da geçtiğimiz yakın bir zamanda okudum. Ysense kendi açıklama yapmıştı. Demişti hani önümüzdeki birkaç hafta içerisinde anketler daha sık gelmeye başlayacak diye. Ben de aynı şekilde bekliyorum anketlerin gelmesini. Şu Daily Poll kısmında ise size bahsettiğim her günlük 0.01 veren kısım bulunuyor. Bakın görüyorsunuz. Bugün mesela bugünkü biraz dağınık olmuş. Genelde bu kadar fazla şık olmuyor seçenekler arasında. Genelde daha kısa oluyor. Bunları da yani şu kısmı kopyalayıp Translate'e yazıp da tabii ki kendiniz de hani Türkçe'ye çevirip cevapları çevirip de işaretleyebilirsiniz. Bu da zor değil. Benim işim zaten sadece burada. Anket düştüğü gibi bakarım. Bir de şu Offers kısmımız var. Ysense Offers. Buraya tıklayalım. Burası daha çok hani oyun oynayarak da burada para kazanmak isteyenler için ya da ekstra farklı şeyler yaparak da. Mesela uygulama indirip, mesela bakın burada ne diyor? Yükle, aç ve 100'e kadar tamamlayıp 300 sent kazan. Yani şimdi ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bir de şimdi sürekli evde olsam belki uğraşırsın ama zaten aktif kazancımın olduğu bir iş varken maalesef buralara çok fazla vakit ayıramıyorum. Bir de buralar hani %100 güvendiğim bir yer yok. Hani burada benim baktığım, şöyle söyleyeyim. Revu'da, Revu kısmında şuralarda da yine aynı şekilde bakın burada anket çözebileceğiniz yerler bulunuyor. Buralara tıklıyorum. Özellikle şu CPX Research, bir de Team Rec var. Bu ikisi, yani burada da en çok aslında Revu'da vakit geçiriyorum. Şu OneUps'a anket geliyor ama hiçbir zaman görmedim. Yani geldiğini görmedim. Çok fazla olduğu söyleniyor ama ben görmedim. Yani diğerlerine bakmıyorum. Peanut Labs çok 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 nadir geliyor. Böyle ayda, 2 ayda bir falan öyle söyleyeyim. Ama Revu ve Complete Service kısmına anketler sıkça düşecektir önünüze.
Şimdi diğer türlü de en son söylemem gereken son bir dakikaya da şunu sığdırmam lazım. Cash out'a gelelim. Ödeme yöntemlerimiz nedir? Biliyorsunuz ki Türkiye'de PayPal maalesef yasak. Aa, şu yeni eklenmiş galiba. Bak şu ikisi yoktu sanki ben paramı çekerken. Bunlar Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. Araştırmak lazım. Biraz Google'ı aktif kullanın arkadaşlar. Ben Payoneer ile çektim hesabımı. Payoneer'de şöyle yaptım. Yani siteden hiç kurcalamadım. Direkt uygulamalarını indirdim. Sıfırdan kayıt oldum. Bu arada Payoneer'de kimlik bilgilerinizi vesaire istediği için yüksek güvenlik önlemleri sebebiyle oraya giriş yapmanız gerekiyor. Hatta onların inceleyip 2 gün içerisinde kimlik bilgilerinizi onaylıyorlar. Bu yüzden ben param daha 52 olmamıştı. Her ihtimale karşı orada hesabım hazır dursun, ne olur ne olmaz diye açtım. Şöyle ki Payoneer'de hesabım birinci günün sonunda zaten onaylandı. Sonrasında ySense'de 1 ya da 2 hafta sonra 52 dolara ulaştım. 2 dolar kesinti yapıyor. Hani 52'yi çekiyorsunuz ama 2 dolar Payoneer'de kalıyor maalesef. Komisyon alıyorlar. 50 dolar hesabıma hafta sonu, pazar günü, hiç unutmuyorum. O kadar <laughs> sevinmiştim ki bir pazar günü yattı. Bu tür konularda ödeme sıkıntısı yok. Çekmesem, yani buradan parama erişemesem zaten ne bu videoyu çekerim, ne bu siteyle ben de vakit kaybederim. Burası en yüksek gelir elde ettiğim yer. Sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki çok daha fazla site var. Benim aktif olarak kullandığım şu anda 4 tane site var pasif kazanç olarak. Hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım. Alt kısma kendi şeyimi bırakıyorum. Ne diyorlar ona ya? Kendi üye linkimi mi diyorlar? Kendi üye linkimi bırakacağım. Oradan benim... Ay onu da bulmam lazım şimdi ya. İşte bak ben bile bu kadar iyi bilmiyorum kullanmasını. Bir de nelere kalkışıyorum. Oradan açıklamalarda bırakacağım linkini. Oradan benim linkimle üye olursanız eğer çok sevinirim. Ysense hepinizi pasif kazanç elde etmeye ve dolar kazanmaya davet ediyorum. İnşallah kazancımız bol olsun diyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.